Evet arkadaşlar, şimdi ax artı b ve ax artı b bölü cx artı d şeklindeki fonksiyonların tersini almayı gördünüz.
Evet.
Bakın şimdi bu fonksiyon farklı bir fonksiyon. Bu fonksiyon rasyonel bir fonksiyon değil. Yani ax artı b bölü cx artı d şeklinde bir fonksiyon değil bu fonksiyon. Şimdi bu gibi fonksiyonları ters alınırken arkadaşlar tam kare özdeşliklerinden yararlanmalısınız. Çünkü amacımız bizim x'i yalnız bırakmak ama x hem burada var hem de burada var. İki tane ve toplam şeklinde x var. O zaman ne yapıyoruz? Bunu terim ekleyip terim çıkartma var. Hani özdeşlikler veya çarpanlar ayırma konusu size 10. sınıfta anlatılmıştı. Orada terim ekleyip terim çıkartma yapıyordunuz. Tam kare özdeşliğine tamamlıyordunuz. Hatırlıyor musunuz? Ha, bunları kullanacağız şimdi. Şimdi mesela şöyle de yapabilirsiniz.
X eksi 2'nin karesi.
Şimdi 2'nin yarısı 1.
1. Ha, x eksi 1'in karesi.
Aynen. X karenin katsayısı 1 ise, aynen bir daha söyle onu.
X eksi 1'in karesi.
Tamam, doğrudur ama hani öğrenci belki o an bunu bulamayabilir, göremeyebilir. Göremediği zaman da ortadaki terimin yarısını alacak. X karenin önündeki katsayı 1 olursa şayet bunu yapın. Eğer x karenin önündeki katsayı farklı bir sayı olursa farklı bir durum söz konusu. O tam kare özdeşliğine baktığınız zaman orada görebilirsiniz bunu. Çünkü burada bu 1x'in karesidir. 1x'in karesi olduğu için arkadaşlar 2 çarpı 1 denilir. Bunun karesi size daima 3. terimi verir. Eğer buradaki 1x değil de 1x'in karesi değil de mesela kök 2x'in karesi olsaydı, yani burası mesela x kare değil de 2x kare olsaydı bu karekök 2x'in karesi anlamına gelir. O zaman bu 2 çarpı kök 2 derdiniz. Anlaşıldı mı? Yani buraya göre hareket ediyorsunuz. Şimdi bunu tekrardan alıyorum. Şimdi eksi 2'nin yarısının bu x kare demek 1x kare olduğu için, 1x'in karesi olduğu için çarpı 1 diyorum. Bunun karesini aldığımda bana 3. terimi verir. Bunu genel gösteriyorum çünkü farklı bir sayı geldiği zaman bu şekilde bu yöntemi kullanırsanız 3. terimi direkt bulursunuz. Ama şu anda bu örnek basit bir örnek olduğu için direkt gözüküyor zaten cevap. Bu artı 1'dir. Yani burası artı 1 olmalı. Sorunun kökenini değiştirmemek için bir de buraya ne yapmamız lazım? Eksi 1 ilave etmemiz lazım. O zaman bu ifade demek ki şimdi x eksi 1'in karesi artı x eksi 1'in karesi eksi 1'miş denilir. Şimdi bu fonksiyonumuz bu artık. Ben bu fonksiyonun tersini bulmaya çalışacağım. Şimdi bunun tersini bulurken arkadaşlar daha önceki anlatılan kalıplarda bu kalıp olmadığı için eşittir y deyip buradaki x'i yalnız bırakmaya çalışacaksınız. Şimdi eksi 1 diğer tarafa artı 1 olarak geçer.
X eksi 1'in karesi eşittir y artı 1 olup her iki tarafın karekökünü alarak x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. 2 ile kök gitti. İçteki ifade bilinmeyen olduğundan dolayı biz bunu mutlak değer içerisinde dışarıya çıkartırız. Fakat şöyle baktığınız zaman aslında x'in durumunu görebiliyorsunuz.
Evet.
X 1 ve 1'den küçük değerler aldığı zaman bu iç, bu mutlak değer içerisinde çıktığı için
Evet.
bu mutlak değer dışına nasıl çıkar arkadaşlar?
Eksi x.
Bakın 1 ve 1'den küçük değerler alıyor. 1'de eksi sonsuz arasında bu daima negatiftir. O zaman ben bunu eksiyle çarparak dışarıya çıkartırım. Yani eksi x artı 1 olur. Ama şunu da yapabilirsiniz. Burayı eksiyle çarpmak yerine eşitliğin sağ tarafını eksiyle çarpıp mutlak değerden de kurtulabilirsiniz. Hani size birazcık işlem hızlılığı sağlar bu. Eksi x artı 1 eşittir karekök içerisinde y artı 1 dediniz. Sonra x'i yalnız bırakmak istediğim için arkadaşlar bu ifadeyi komple bu tarafa, eksi x'i de diğer tarafa göndererek sonuçlandırırsınız. Eksi x diğer tarafa artı x olarak geçti. X eşittir. Artı 1'in yanına bu da eksi 1 olarak geldi. 1 eksi eksi olarak geldi. Y artı 1 böyle bırakırsınız. Şimdi x gördüğümüz yere artık biz f üzeri eksi 1x yazacaktık, hatırlayalım. 1 eksi karekök içerisinde x artı 1 der bırakırsınız.
X.
İşte sizin fonksiyonunuzun tersi bu olmuş oluyor. Bakın bu diğerlerinden çok farklı. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tabii ÖSYM size bunu sormuyor. Bu size fonksiyonun tersini kavramanız için verilen örnek tiplerinden bir tanesi.
Sorunun içinde geliyor.
Yani bu bilgi amaçlı çözülen bir örnek. Tamam? ÖSYM bu tarz sormuyor ama. Evet, soru soran yoksa geçeceğim.